Can I take my time to tell you how I feel?
Herkese merhaba, ben Zimlicious Blog'dan Simay. Bu hafta artık yavaş yavaş oturtmaya başladığım A altı Hobonichi Techo Original ismi bu. O defterin içinde tuttuğum okuma kitap günlüğümsü defterimi sizinle paylaşmak istedim. Bu aylık sayfalarda şöyle yapıyorum. Her gün kaç sayfa okuduğumu yazmaya çalışıyorum. Hangi gün hangi kitaba başladım onu yazıyorum. Sonra oradan oklar çıkararak onu ne zaman bitirdiğimi işaretliyorum. Bunu da ilk başlardan gördüğünüz gibi biraz uzun sürdü böyle bir şey düşünmem ama olsun. Bence güzel oldu. Önümüzdeki aylarda nasıl gidecek onu göreceğiz. Bu en baştaki yıllık görünüme o ay okuduğum kitapları yazıyorum sırayla. Çünkü o kadar minik yer var ki yani tarihlere denk getireyim dedim ama hele ki benim kocaman yazımla olmuyor tabii. Neyse, şimdi en son okuduğum kitaplardan yazarın ismine bakıyorum bir saniye. Lily King. Evet, Lily King'in Writers and Lovers isimli bir kitabını bitirdikten sonra onu günlük tutarken mi denir? Onunla ilgili journaling yaparken kendimi bölüm bölüm videoya çekmiştim. Hatta bu sayfanın mesela tamamını çekmemişim. O yüzden bu videoyu yayınladıktan sonra Instagram'a koyarım. Artık oradan bakarsınız diye umuyorum. Onu valla editingi yapıp da bitirene kadar fark etmedim bile, neyse. Evet, böyle. Şimdi bir kitabı bitirdikten sonra onun kapağını printliyorum. Bunu nasıl printlediğimi de soran çok oldu. Şöyle Word dosyasına kitabın kapağını GoodReads'den alıyorum. Bir Word dosyasına yapıştırıyorum. Genişliği bir, yüksekliği bir buçuk inç olacak şekilde tekrar boyutlandırıyorum. Genelde böyle tabii tek bir kitap için bütün bir dosya kağıdını harcayıp onu basmıyorum. Kitapları yan yana koyup minik minik tek bir dosya kağıdına basıp ondan sonra defterin içine yapıştırıyorum. Bu kadar basit yani. Evdeki bayağı böyle uyduruk printerımla basıyorum ben bunları. O yüzden de zaten gördüğünüz gibi renkleri çok da mükemmel değil ama olsun. Maksat bakınca ne olduğunu hatırlamak. Sonra altına yine Hobonichi'nin cetvellerindeki yıldızları kullanarak kaç puan verdiğimi yazıyorum. Buna maalesef iki buçuk puan verdim. Çok çok heyecanlıydım. Çok çok merak ettiğim kitaplardan biriydi ama hiç de öyle Beklediğim gibi çıkmadı vallahi, ne yalan söyleyeyim yani. İşte burada kitap hakkında ne düşündüğümü kısaca yazıyorum. Bazen de bir tane alıntıya yer veriyorum. Yani dediğim gibi ben gerçekten çok çok yazan bir günlükçüyüm vallahi yani. O yüzden bu sayfalar küçük geldiğinden biraz böyle artık okuma günlüğüme özet geçiyorum gibi oluyor. Sonra yine eski taktiğimi bozmuyorum. Ve kitapların içinden hatırlamak istediğim, ileride dönüp bakmak istediğim alıntıları normal her gün kullandığım günlüğümün içine yazıyorum. Bunda da tabii bu A beş boyutu biraz daha büyük olduğu için kitabın kapağını biraz daha büyük printledim. O da yanlış hatırlamıyorsam yine aynı şekilde Word'e alıp genişliğini iki inç, yüksekliğini üç inç yapmıştım diye hatırlıyorum. Sonra bu en son eski günlüğümde görüp aa ben böyle güzel bir şey yapıyormuşum artık niye yapmıyorum diyerek tekrar yapmaya başladığım tarih yazma formatı. Böyle bir şey yok ama ben uydurdum şu anda. Tarih yazma formatı ile on Nisan tarihini attım. Buraya yine Hobonichi'nin stencil'ıyla yıldız puanlamamı gireceğim. Ama gaza gelip çok fazla boyayacağım ve sonra düzelteceğim. <laughs> Arada böyle şeyler olabiliyor. Boşluk görünce pıtı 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 boyayasım geliyor. Halbuki o yarım yıldız olacaktı. Şimdi beyaz jel kalemimle onu düzeltmeye çalışacağım. Yani çok böyle bembeyaz olmadı. Açık mavi gibi oldu ama olsun, görünce anlarım ne yaptığımı diye umuyorum. Evet. Okurken altını çizen, kağıtları kıvıran okurlardanım ben. Bu konuda çok linç yemiştim. Siz de linçlemek istiyorsanız buyurunuz. İstemiyorsanız aynen devam edelim. Altını çizdiğim yerlere yazıyorum günlüğüme genelde ama hepsi değil. Çünkü bazen mesela önemli bir şey yakaladığımı düşünüp aa hikayede bu bir yerden çıkacak mı acaba ya da aa bunu aklımda tutmam lazım dediğim bir yerin altını çiziyorum. Bazen de gerçekten böyle alıntı olarak alıp defterime yazmak istediğim yerlerin altını çiziyorum. Tabii ki kendime not olarak işaretlediğim yerlere oturup da deftere yazmıyorum. Onları genelde yorum yazarken hani dönüp buna bakmam lazım, bunu da hatırlasam iyi olur şeklinde işaretlemiş oluyorum. Onları yorum yazarken kullanıyorum. Burada deftere yazmak için altını çizdiğim yerleri, ne güzel cümle olacak yalnız. Deftere yazmak için altını çizdiğim yerleri deftere yazıyorum. Aha, başka nereye yazacaktım? Neyse. Evet. Bir de bana şimdi bu sayfaları görünce işte sen nasıl bunları planlıyorsun, neyi nereye koyacağını nereden biliyorsun vesaire diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. İşin gerçeği bu. Yani kitabın kapağını oraya yapıştırdım. Tarihi oraya attım.
Onun dışında işte mesela ilk alıntıyı yazdım, altına öbürünü yazdım. Bunu dedim ki işte biraz sola, çünkü onlar böyle resmin yanında tek paragraf gibi oldular ya. O format aklım sıra devam etsin diye öbürünü de mesela bütün sayfaya yaymadan onun gibi böyle küçük paragrafmış gibi yazdım. Sonra onun yan tarafı boş kaldı. Oraya da bir şey sığdırabilirim dedim. Sonra çok yan yana gözükmesinler diye işte araya çizgi çektim. Böyle beynim oradan oraya yuvarlandıkça ona göre bir şeyler yapıyorum. Burada da yine biraz ayrımı göstermek için yine mavi bir çizgi çekip, çünkü kitabın kapağı mavi. Yine Simay çok tematik takılıyor, evet. Altına bir alıntı daha yazıyorum.
Tell you how I feel, 'cause I gotta pinch myself. It's like you can't be real.
Bu sefer hızlandırdım yazıları, yoksa sabaha kadar buradaydık. Ama normalde ne hızla yazdığımı biliyorsunuz. Bunu görünce gaza gelip dellenmiyorsunuz. O konuda anlaştık bence.
Don't wanna think the change.
Evet, şimdi burada da işte washi tape'lerimmiş, başka journaling malzemelerimmiş vesairelermiş. Kitabın ismi Yazarlar ve Sevgililer olduğu için biraz böyle hani yazarlıkla, yazıyla ilgili görselleri seçip çıkarmıştım. Ama kesinlikle hani yani bunu şuraya yapıştırırım, bunu buraya koyarım gibi değil. Böyle bir ortaya karışık göreyim. Hani yaparken nereye neyi uydurursam diye. O yüzden burada mesela işte washi'nin üstüne o kitap mı okuyor? Ya kitap okuyor ya yazı yazıyor. Biraz karanlık olduğu için çok gözükmüyor. O kızın resmini yapıştırdım. Sonra yine altını çizdiğim alıntıları Pilot Capless şahane dolma kalemimle yazmaya devam ediyorum. Kitap hakkında ne düşündün derseniz dediğim gibi yani pek böyle hayal ettiğim gibi olmadı. Çünkü okuyanlar mesela inanılmaz sevmiş. Ay Allah'ım en sevdiğim kitaplara girdi vesaire dediler. Oradan çok gaza geldim ama beni açıkçası o kadar fazla etkilemedi. Hikaye şu, bir tane kızcağızımız var. Kendi romanını yazmaya çalışıyor. Ama yani onun öyle bir zamanda tanışıyoruz ki işte annesi vefat etmiş. Bu bir yandan yazmaya devam ediyor. Bu arada henüz hiçbir şey yayınlanmamış. Hani romanı yazacak, inşallah birine satacak da o yayınlanacak. Öyle bir anda, öyle bir zamanında karşılaşıyoruz kendisiyle. Ama yazarları tanıyanlar ya da kendisi de yazanlar bilir. Bu işin içinde ister istemez biraz bir depresiflik var. Var yani. Yapacak bir şey yok. Bu tabii ki bu kızımızda da var. Çünkü sonuçta dediğim gibi o da bir yazar yani. Ondan sonracığıma. E bir de tabii işte önce bir adama aşık oluyor. Sonra başka bir adamcağız çıkıp geliyor. Yani arka kapak yazısında böyle işte kendine iki farklı Hani adamla ve o bana ne sunuyor, öbürü bana ne sunuyor. Hani onları kararlaştırmaya çalışırken buluyor gibisinden bir şeyler söylediler ama yani bana hiç öyle gelmedi. Kızın bildiğiniz bunlar karşısına tesadüfen çıkmış. Bu da böyle bir bakayım bu nasılmış, bir bakayım öbürü nasılmış diye böyle kendini dalgaya kaptırmış gidiyor gibi geldi bana diğer böyle şeylerin, sorunlarının içinde. Sonra mesela bu struggling writer dediğimiz bir yandan hayatla debelenen, bir yandan romanını yazmaya çalışan bir tip olduğu için para kazanmak için bir restoranda çalışıyor. Orada da mesela ana karakterlere vesairelere yer vermiş yazar ki onlar eğlenceliydi aslında. Ana karakteri ben pek sevmedim. Ama yan karakterler eğlenceliydi. Onda da mesela bazen bambaşka bir şeyler anlatıyor. İnanılmaz ayrıntı veriyor. Yani bu Lily King yazarımız, ilk defa okudum ben kendisini. Daha önce hiçbir şeyini okumamıştım. Böyle çok fazla şeyden bahsetmek istemiş. Ama kitabın içinde böyle hepsine, kitabın içinde hepsine yer vermeye çalışırken de böyle biraz dağılmış mı desem, toplayamamış mı desem, herhalde öyle yani. Böyle bir dağılmış gibi hissettim. O yüzden çok hoşuma gitmedi açıkçası. Yani e, yazarlık kısmına bakınca evet, hani o sürekli bir kafa karışıklığı oluyor. Sürekli bir bir şeyler düşünüyorsunuz. Ay ben bunu nasıl yapacağım, olacak mı olmayacak mı diye paniğe giriyorsunuz. Yeri geliyor bir cümlenin üstünde belki bir hafta çalışıyorsunuz. Onu yani çok çok iyi biliyorum. Çok yakından bildiğim hisler bunlar. İşte onunla birlikte depresyon da geliyor. En ufak bir şeyden bile irite olabiliyorsunuz. Ya da böyle nasıl diyeyim, bunu yapamıyorsam zaten başka hiçbir şey beceremem herhalde vesaire deyip hayata küsüyorsunuz. Yataktan çıkmak istemiyorsunuz. O tarz şeyler de olabiliyor. Bu kitapta da mesela o hisleri gayet güzel geçirmiş bence ama onun dışında ı-ı, ı-ı, yani onun dışında hiçbir şey yok. Aşk hikayesi deseniz ki arkasını okuyunca öyle bir şey var sanacaksınız. Yok. Yani o da yok. O yüzden tam ne anlatmaya çalışmış, ne geçirmeye çalışmış çok anlamadım. Yani dediğim gibi okuduğuma pişman oldum diyemeyeceğim. Çünkü hoşuma giden yerleri vardı. Az önce söylediğim gibi o yazarlıkla ilgili, onun nasıl bir şey olduğuyla ilgili kısımlar bayağı gerçekçi bana birebir de bildiğim için. Ama geri kalanı yani hani üç yüz küsur sayfalık bir kitap. Böyle ne bileyim nokta nokta daha az sayfada toplayıp ha benim derdim bu deyip geçse bence daha iyi olurdu. Ay sert oldu biraz ama yani öyle hissediyorum, ne yapayım. Evet, burada yine Alıntılarımı geçirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arada esiyorlar. Aa, buraya birazcık kaligrafi yapayım diyorum. Onu da çok şans eseri sığdırdım. İzlerken görmüşsünüzdür. Tamamen o an gözüme nasıl denk gelirse, ki benim gözüm de çok düzgün görmez bu arada. Bazı şeyler <laughs> yamuk yamuk olabiliyor o yüzden. Burada da mesela uykuya daldım diyor. I fell asleep. Alıntı öyle başlıyor. O da mesela bu aralar işte uyuyamıyorum edemiyorum ya, benim de büyük dertlerimden olduğu için böyle bu kızda da öyle bir şey var. Ay inanamıyorum uykuya daldığıma gibi bir şeyle geliyor devamı. Onu böyle çok hissettiğim için fell asleep kısmını mesela uykuya daldım kısmını asıl başka bir renkle yazmak istedim. İşte benim beynim böyle oradan oraya tavşan gibi hopluyor yani, yapacak bir şey yok. Sonra alıntının devamını yazıp en azından bu yazı kısmını bitiriyorum. Ve tabii ki gördüğünüz gibi şimdi orada ufak tefek boşluklar vesaireler kaldı. Onlar benim gözüme batmaz mı? Batar. O yüzden birazdan oraları da yine kenara ayırdığım efemera ve stickerlar vesairelerle dolduracağım. Ki sonra bakarken gözüm seyirmesin yani. Evet.
Love me quite like you do. And ain't a feeling.
Alıntıların sonunda da sayfa numaralarını yazıyorum. Onu zaten fark etmişsinizdir. Evet, şimdi buralar dediğim gibi biraz boş kalan yerler oldu. Çok böyle tıklım tıkış sevmiyorum ama çok boşluk kalınca da hoşuma gitmiyor. Bu Zigdot kalemlerin hastasıyım ve puantiye de inanılmaz sevdiğim için genelde bu aralar böyle her şeyi puantiye yapıyorum rengarenk.
I don't tell you
Azıcık böyle renk katsın, arka plan çok beyaz kalmasın diye. Bence güzel oluyor vallahi, bilmiyorum.
Me forget the rest.
Evet. Şimdi de oralara az önce söylediğim gibi sticker, washi vesaire bir şeyler yapıştırıp, ki washi yapıştırmışım zaten.
Never known a man who give me all that you do.
Şu sağ sayfanın sol köşesindeki boşluk mesela beni rahatsız etti. Onun için ona uyan bir sticker seçtim.
'Cause you deserve it.
Şişeler ne alaka derseniz çok alaka değil. Rengi uyuyor sadece. Hikayeyle de alakası yok yani. Ama görsellik efendim, görsellik. <laughs> Şu alt tarafta biraz koş, boş kaldı. Orada da böyle Shakespeare'in kuru kafası gibi bir kuru kafa vardı. Yazarlık mazarlık bilmem ne, direkt böyle düz mantıkla bir alaka kurup oraya da şimdi kuru kafayı yapıştıracağım. Evet, geldi. Evet. Okuma günlükleri ön gösterim diyeyim. Ön gösterimi böyle oldu. Kanalıma üye olmayı, ayrıntılı sayfalar için beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. İleride yine başka okuma günlüklerinde başka kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Best I found hands And you're all that I wanted. You've been worth the wait. You're one in a million, so don't.